05'te bu yangın başlamıştı. Hemen arkasından kısa süre sonrasında 12.18 itibariyle yangına ilk müdahale gerçekleştirilmişti. Ancak yangın Poyraz'ın da şiddetiyle birlikte, rüzgarın da şiddetiyle birlikte kısa sürede birçok mahalleye yayılmıştı. Şu anda biz Kızıldağ Mahallesi'ndeyiz. Kızıldağ Mahallesi alevler etkili oluyor ve Kızıldağ tehdit ediyor. Şu anda da alevlerin etkisini azaltılması için hem havadan hem de karadan çalışmalar gerçekleştiriliyor. Tabii Kızıldağ Mahallesi'ni etkilediği gibi bir yandan da alevler İbradı ilçesi sınırlarına dayanmış bu durumda. Manavgat ilçesinin komşusu, hemen kuzey noktasındaki komşusu İbradı ilçesine de alevler ulaşmaya yakın boyutlarda, zirve noktalarda alevler yer yer etkisini devam ettiriyor. Şu anda kameraman arkadaşım Sait Ersan Kızıldağ Mahallesi'nin üst noktalarını gösteriyor. Bulunduğumuz yerlere helikopterler geliyor, havadan müdahalede bulunuyorlar. 2,5 ton ağırlığındaki sularını bırakıyorlar. Bir yandan da uçaklar sorti uçuşlarıyla alçalarak, kısa sürede alçalarak o noktalara uçuş gerçekleştirip sularını bırakıyorlar. Hem havadan hem karadan müdahale gerçekleştiriliyor. Tabii bu müdahalede Türkiye genelindeki rakamları da dile getirmekte fayda var aslında. 16 uçak, 9 İHA, 52 helikopter, 850 arazöz ve su tankeri, 150 iş makinesi, 129 itfaiye aracı görev yapıyor. Antalya'da ise 8 uçak, 2 İHA, 30 helikopter, 456 arazöz, 426 iş makinesi, 172 itfaiye ve toplamda 1841 araç müdahalede bulunuyor ve 6500'ün üzerinde de personel görev yapıyor. Tabii bu boyut olduğu gibi biraz da sağlık boyutuna da dile getirmekte fayda var. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından açıklamada bulundu ve yangınlarda 704 hastamızın tedavilerini tamamlayarak taburcu ettiklerini, tedavisi devam eden 6 hastanın bulunduğunu ve bölgedeki felakette 7 can kaybının olduğunu, 46 ambulans, 17 UMKE ekibi, 1 mobil komuta aracı, toplam 242 sağlık profesyoneliyle sahada olduklarını dile getirdi. Şu anda kameraman arkadaşım Sait Ersan bulunduğumuz noktaya helikopterin geldiğini gösteriyor sizlere ve havadan müdahale yapılıyor. Bulunduğumuz noktaya toplamda 4 helikopter geliyor. O 4 helikopter gidiyor, geliyor, birisi iniyor, birisi kalkıyor diyebiliriz aslında. Bambilerinde bulunan 2,5 ton ağırlığındaki suyu yangının, alevlerin yükseldiği, dumanın yükseldiği noktaya bırakıyorlar. Şu anda da helikopter 2,5 ton ağırlığındaki suyu bambisinden bırakarak alevlerin ve dumanların yükseldiği noktaya bıraktı ve geri dönüşe geçiyor. Az önce de ifade etmiştim, Antalya'daki yangınlarda 8 uçak, 2 İHA, 30 helikopter, 456 arazöz, 426 iş makinesi görev yapıyor.
Bulunduğumuz noktada ise 4 helikopter görev yapıyor ve 4 uçak da buraya sorti gerçekleştirerek yangının kontrol altına alınabilmesi için, alevlerin kontrol altına alınabilmesi için çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Bulunduğumuz yer Kızıldağ Mahallesi. Hemen arka taraflarda ise daha kuzey noktalarda İbradı ilçesiyle komşu ve İbradı ilçesinin sınır noktalarına aslında alevler yaklaşmış durumda, teslim almış durumda diyebiliriz. Orada da arazöz ekipleriyle hem havadan hem de karadan müdahalede bulunuyorlar. Ekipler çalışmalarını gerçekleştiriyor. Manavgat 106 mahallesi bulunuyor Manavgat'ın ve 106 mahalleden 48 mahallesi alevlerden etkilenmiş durumda, yangından etkilendi. O mahallelerde çalışmalar gerçekleştiriliyor. Toparlayacak olursak aslında yangının birçok boyutu var, dezavantajlı olan noktaları var. Onlardan birisi de Poyraz, özellikle yangının çıktığı günden bu yana rüzgar çok şiddetliydi. Zaman zaman 80 kilometrelere varabiliyordu bu rüzgar. Rüzgarın akabinde nem oranı da çok çok etkendi. Yangının başladığı günden bu yana Antalya'da nem oranı %5, %8 seviyelerinde. Bu nem oranının çok dip seviyelere ulaşması, yangının kısa sürede birçok noktaya yayılması ve farklı farklı noktalarda yangının başlamasına etken oluşturuyor. Yangına hem havadan hem de karadan müdahale yapılıyor. Biz de şu anda Manavgat ilçesindeydik. Manavgat ilçesindeki Kızıldağ Mahallesi'ndeki o noktayı gösterdik diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.